Oxford Learning College verilerine göre yüz seksen milyon insan yeni beceriler edinmek için çevrimiçi kursları kullanıyor. Lise düzeyinde bir okuldan mavi yakalı çalıştıran şirketlere kadar birçok alanda öğrenme süreçlerini keşfetmeye ve faydalanmaya devam ediyoruz. Bugün ise bir YouTube videosu izlerken bile hayatımızda aktif rol oynayan bir kavramdan, e-öğrenmeden bahsedeceğiz. Bir şirketin personellerinin kapasitelerini geliştirmek için, bir okul öğrencilerinin öğrenmesi için veya bir bireyin kendi öğrenme sürecini oluşturması için e-öğrenme etkili bir yöntemdir ve uzaktan eğitim ile iç içe bir kavramdır.
E-öğrenme terimi ilk kez Elliot Masie tarafından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir akademik çalışmada kullanılmıştır. O zamandan beri e-öğrenme kavramı giderek yaygınlaşmakta ve günümüzde öğrenmenin etkili bir yolu haline gelmekte. Dolayısıyla tarihsel süreci de uzaktan eğitimle paralel gitmiştir denilebilir. Uzaktan eğitimin ilk adımları bin yedi yüz seksen iki yılında Caleb Phillips'in gazeteye verdiği bir eğitim ilanıyla atılmış ve ardından bu süreci posta yoluyla öğrenme takip etmiştir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ise Iowa Devlet Üniversitesi tarafından ilk eğitici program televizyonda yayınlanmaktadır.
Teknolojinin ve internetin gelişmesiyle beraber ise uzaktan eğitim birçok coğrafyaya aynı anda yayılabilme imkanı yaratmıştır. Bugünlerde ise parmağımızın dokunabileceği kadar rahat bir yakınlıkta mobil cihazlarımız üzerinden öğrenmeye devam etmekteyiz. Yeni teknolojiler ve gelişmelerin bize getirdiği en büyük imkan ise e-öğrenme olmaktadır. Her yerden, her zaman kendi seviyemize göre öğrenmemizin önünde bir engel bulunmamaktadır. E-öğrenmeyi kurumlar, şirketler, bireyler, kısacası öğrenmeyi isteyen herkes için erişilebilir kılan noktaları var. Türkiye'de ise e-öğrenme süreci Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana önce kavramsal, ardından mektupla ve sonrasında radyo, televizyon, internet yollarıyla gelişmiştir.
E-öğrenmenin çeşitli gereklilikleri mevcuttur. Öncelikle öğreten ve öğrenenlerin iyi bir teknoloji okuryazarı olması gerekir, öğrenmenin aktif şekilde gerçekleşmesi için planlı bir süreç önemlidir. Ayrıca öğrenme sürecinde etkileşim de oldukça önemlidir. William Horton'a göre e-öğrenme, web ve internet teknolojilerinin öğrenme deneyimleri oluşturmak için kullanılması demekti. Aynı zamanda e-öğrenme yıllar içerisinde eğitim teknolojisinin ana araştırma alanlarından biri olmuştur. E-öğrenme alanının önemli çalışmalar yürüten öncü isimleri mevcuttur. Elliot Masie, e-öğrenme terimini ilk kez bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kullanan ve e-öğrenme kavramını yaygınlaştıran bir araştırmacı ve danışman olarak bilinmektedir.
David Merrill, e-öğrenme tasarımı ve geliştirilmesi için ilkeler, modeller ve kuramlar geliştiren bir eğitim teknolojisi uzmanıdır. Charles Regulut, e-öğrenme için öğretimin sanayileşmesi kuramını ortaya atan ve e-öğrenme sistemlerinin tasarımı, geliştirilmesi ve değerlendirilmesi için yöntemler sunan bir eğitim bilimci ve yazardır. Son olarak Kurt Siemens ise özellikle bağlantıcı öğrenme kuramını geliştiren ve e-öğrenme için yeni teknolojiler, trendler ve yaklaşımlar öneren bir eğitimci ve araştırmacıdır. E-öğrenmenin birçok avantajı vardır. Öncelikle esneklik ve kolay erişim, öğrenenlerin istedikleri zaman istedikleri yerden materyallere erişmesini ve öğrenmesini destekler. Kişiselleştirilmiş öğrenme ile kendi öğrenme süreçlerini bireysel hızlarına, tercihlerine ve stillerine göre yönlendirebilirler. Genelde ücretsiz bir eğitim alınabilir veya fiziki maliyetlerin olmadığı şekilde sürecin yönetilmesi düşük maliyet avantajları sunabilir. Son olarak geleneksel öğrenmeye göre daha fazla uyarıcı ve dahil edici unsur mevcuttur. Dolayısıyla süreçler interaktif ve dahil edici şekilde işleyebilir. Bu şekilde video, animasyon, test, simülasyon ve diğer multimedya öğelerini kullanarak öğrenme daha eğlenceli ve etkili hale gelir. E-öğrenme ile öğrenme süreci ilgi çekici ve akılda kalıcı olacaktır. E-öğrenme süreçlerinde teknoloji hakim olduğu için etkili dijital uygulamaların da sürece dahil olması kaçınılmazdır. Brown, Dihony ve Millichap'e göre, yeni nesil dijital öğrenme ortamlarının beş kritik özelliği taşıması gerekir. Bu özellikler, birlikte işlerlik ve bütünleştirme, kişiselleştirme, analitik ve değerlendirme sunma, işbirlikli çalışma ve son olarak erişim ve evrensel tasarım şeklinde sıralanabilir. E-öğrenme uygulamalarını bireylerin takip edebilmesi için öğrenim yönetim sistemleri oldukça önemlidir. Bu süreci en iyi yönetebileceğiniz uygulamalar arasında ise Moodle, Google Classroom, Blackboard, e-learning yer alır. Bireysel yetenekler kazanabileceğiniz mobil e-öğrenme uygulamaları da vardır. Bu uygulamalar arasında en etkili olanlar Duolingo, U X L Go, Brilliant'dır denilebilir. Son olarak e-öğrenme içerikleri üretebileceğiniz çeşitli uygulamalardan bahsetmek mümkündür. Bu uygulamalar arasında ise Quizlet, EdUp, Articulate yer alır. Geleceğin eğitimini düşündüğümüzde e-öğrenmenin yeri oldukça önemlidir. Clark ve Mayer'e göre eğitim, sürekli gelişen teknolojilerin etkisiyle daha dijital ve bireyselleştirilmiş bir yapıya evrilmektedir. Gelecekte, belki de şimdilerde, yapay zeka, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gibi teknolojilerin e-öğrenme süreçlerine daha fazla entegre edilmesiyle, öğrenme deneyimi daha zengin ve etkileşimli hale gelir.